Semtlerde John Dalton diye bir çete reisinin doğum gününü kutluyorlar. İstanbul, Türkiye ne hale gelmiş görüyor musunuz? Şov yapıyorlar yani. Sokaklara biz hakimiz, bizden sorulur buralar diye bir şov yapıyorlar. Korkunç bir görüntü. Şimdi bu görüntüler insana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Bak, doğum günün kutlu olsun İstanbul Sefiri John Dalton. Kimse bu John Dalton? Bunlar böyle ellerinde silahlarla çıkıp ortada, orada, burada gösteri yapıyorlar. Hemen aklıma ne geldi? İki tane kız çocuğu ya da oğlan çocuğu şurada Taksim'de, tünelde, tarla başında filan ellerine bir tane A4 kağıdı alıp bir bildiri okumaya kalksalar. İşte yüksek öğrenimin sorunlarını işte çözsün YÖK, hükümetimizden rica ediyoruz barınma sorunumuzu çözsün. İşte burslar yeterli değil, okullarda baskı görüyoruz, işte ulaşım zamlarına son filan diye daha cümleleri bitmeden derdest edilirler ve hunharca, evet bu tabiri özellikle kullanıyorum, hunharca ters kelepçelenerek, dövülerek, itilip kakılarak, ağızları burunları parçalanarak otobüslere atılıp emniyete götürülür. Orada kullandıkları ifadeler nedeniyle artık Cumhurbaşkanı'na hakaret mi, devletin bilmem nesini bilmem ne yapmaktan mı, bilmem işte hakaretten mi, yıkmaya çalışmaktan mı filan bin bir türlü suçlamayla analarından emdiği süt burunlarından getirilir. Oysa ki eline silahlar alan bir takım çeteler gidip sağda solda böylece racon kesebiliyorlar. İşte görüntüler burada. İçişleri Bakanı'na soruyorum. Bunlardan haberiniz var mı ve ne yapmayı düşünüyorsunuz? İstanbul Valisi'ne de soruyorum. O öğrencilerin peşinde koşup da ellerinizle coplarla, gaz bombalarıyla, bilmem biber gazlarıyla filan onları kovalayacağınız yerde bunların peşine düşüyor musunuz? Ne kadar etkili düşüyorsunuz? Onu da sormak istiyorum bu vesileyle. Asayiş diye çok ciddi bir sorunu var Türkiye'nin ve İstanbul'un özellikle. Ve biraz da milli maçtan bahsedelim. Dün akşam çok önemli bir maç vardı. Dünya Kupası Avrupa Grubu elemelerinde. Türkiye'nin playoff'a kalması kesinleşmişti. Grubun en güçlü takımı ve tabii gruptan lider çıkıp direkt katılan İspanya ile oynadık deplasmanda, kendi sahalarında. Yani İspanya'nın hani galibiyeti çok büyük bir ihtimaldi. 4. dakikada da golü buldular. 1-0 öne geçtiler ama Türkiye muhteşem bir geri dönüşte durumu 2-1 yapmayı başardı. Biri Deniz Gül'ün ayağından 42. dakikada, ikincisi de 54. dakikada Salih Özcan'ın ayağından iki gol bulduk. Az kalsın yeniyorduk İspanya'yı. Sonra İspanya 2-2 yapmayı başardı durumu ama son dakikalarda biz de goller kaçırdık. Onlar da goller kaçırdı ama anlatmak istediğim, Türkiye rotasyonlu yedek bir kadroyla çıktı. Böyle Arda Güler gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi, Kenan Yıldız gibi aslar kenarda oturuyordu. Ama ona rağmen çok başarılı bir oyun sergilediler ve İspanya ile de dişe diş, başa baş mücadele ettiler.
Milli takımda playoff'a kalmış oldu. Playoff'ta da işte rakipler yavaş yavaş belirlenmeye başlamış. Galiba Makedonya var. İşte başka takımlar aklıma gelmiyor şimdi ama yani hani Romanya var galiba. Dişimize göre de rakipler inşallah onları da eler ve Dünya Kupası'na katılma hakkı kazanırız diye de bir dilekle haber bölümünü tamamlamış olalım. BirGün TV'de 19 Kasım Çarşamba günü yayının tam orta noktasına gelmiş bulunuyoruz. Biraz soluklanalım. İkinci bölümde iki değerli konuğumuz olacak. Profesör Doktor Siyaset Bilimci Cangül Örnek ve BirGün Gazetesi Politika Editörü Mehmet Emin Kurnaz'la güncel siyasi gelişmeleri değerlendireceğiz. Kısa bir aranın ardından buradayız. Bizden ayrılmayın.
CHP kapatıldığını düşünelim. Başka bir partide CHP varlığını sürdürür. Nasıl rahmetli Ecevit DSP'yi kurdu, CHP'den ayrıldı. Aynısı olur. Hiç değişen bir şey yok. Daha güçlü çıkarlar oradan. Çünkü Türkiye'de mazlumlar devamlı kazanır. Daha fazla oy alır. İmamoğlu hatırlarsınız 10 bin oy farkla kazanmıştı. Ne yaptılar? Karşı çıktılar. 800 bin oya çıktı. Niye? AKP'liler de verdi oyu. MHP'liler de verdi. Çünkü ezilenin yanındadır Türk halkı. İstemez, müsaade etmezler.
Niye bu dünya, bu haklılar haksızların dünyası oldu yavrum ya? Suçsuzlar içeride, suçlar dışarıda derler bir laf vardır ya. Çok üzülürüm. Allah bir an evvel inşallah çıkmak nasip etsin. Allah yardımcısı olsun. Çok üzüldük. Çok. Annem dahi bak 80 yaşında annem bile ağladı yani. Sonu iyi olacak inşallah. Sonu iyi olacak. Bekliyoruz bir tane. Onlar bir şeyler çeviriyorlar onlar. Bekleyeceğiz yavrum. Neticeyi göreceğiz bakalım neler olacak. Bu işler parayla değil, sırayla bir tane. Sırayla. İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsun?
İnanmıyorum yavrum. Allah gerçekleri bir gün çıkaracak, az kaldı. Herkes bu işler parayla değil, sırayla dediğim gibi yavrum.
İmamoğlu başından beri suçsuz. Yani suçsuz olduğu halde onu içeride tutuyorlar. Çok yazık oluyor yani. Böyle genç insanlara böyle fikri hür, ondan sonra fikri ileri, görüşü ileri, böyle genç insanlara Türkiye'nin ihtiyacı var. Onları hapse atmanın anlıyor musun alemi yok. Bu haksızlığa bir son vermeleri çok iyi olur yani diye düşünüyorum. İmamoğlu'nun ben böyle bir kötü şeyler yapacağını hiç tahmin etmiyorum. Bu kadar suç bir insana yüklenemez yani. Hem casus hem dolandırıcı hem ihaleye fesat karıştırıyor.
Ya sen neymişsin be İmamoğlu be? Haberimiz yokmuş yani. Ya olmaz yani, bir insana bu kadar suç yüklenir mi ya? Yazık günahtır ya. Yukarıda Allah var ya. Tövbe estağfurullah. Halt etmişler. CHP kapanılır mı? Olur mu? Böyle köklü bir parti. Atatürk'ün partisini kim kapatacakmış onu? Haddine mi onun gücü yeter mi orayı kapatmaya?
Günümüz Türkiye'sinde bunları çok yaşamaya başladık zaten. 22 yıldır buna benzer çok şeyler yaşıyoruz. Çok yanlış. Tamamen politik bir şey. Yani hükümet politikası tek kelimeyle. Tarafsız değil. Tamamen yanlı bir şey. Yargı tarafsız değil şu anda.
Vallahi bence her zamanki verdikleri kararlar gibi yine yanlış bir karar vereceklerdir. Buna eminim yani. Ama yanlış yapıyorlar. Yani öyle bir değerin kaybolmaması gerekiyor bence. İmamoğlu gibi bir adamın içeride olmaması gerekiyor. Şu an Türkiye'nin en büyük ayıplarından biri. Yargının bağımsız olduğuna inanmıyorum yani. Onun için ona da inanmıyorum yani. Onu kapatamazlar yani, zannetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz yani Türkiye'nin kurucu partisidir. Yani zannetmiyorum kapanmaz. Vallahi. Genel olarak baktığında Türkiye'deki ekonomi çok kötü olduğu için milleti daha çok CHP'nin üstüne ya da işte belediyelerin üstüne sürerek böyle şeyleri örtmeye çalışıyorlar bence.
2300 yıl küsür çok sembolik geliyor bana. Çok böyle alın bakın işte bu kadar yıl alabilirsiniz gibi bir mesaj gibi hissettiriyor bana. Yanlış geliyor tabii ki de. Daha ben kimseyi duymadım. Zamanda Adnan Oktar'a 700 yıl. Bana şey de çok inandırıcı gelmiyor açıkçası yani. Bir insan var dünyadaki tüm suçları işlemiş. Katlansın 10.000 yıl olsun yani. Çok suni geliyor. Bunu diyebilirim şu an sanırım. Çoğu suçlamalar çok komik bana kalırsa. Hepsini detaylıca hatırlamıyorum ama okuduklarım arasında hakikaten çok komik olanlar vardı. Saçma yani, insanın aklıyla oynuyorlar bence.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir şeyine inanmıyorum. Dikta bir rejim peşindeler, onu inşa etmeye çalışıyorlar. CHP'den sonra da sıra DEM'e gelecek. Ben aynı zamanda DEM Parti üyesiyim ama sıra DEM'e gelecek biliyorum. İşte barış süreci diye bakalım ne olacak, bekliyoruz. İmamoğlu da haksızlığa uğradığına inanıyorum. Ya iddianame bilmiyorum, ben dinledim işte yolsuzluk falan, onlara bir şey demem. Ama işte hafriyatta bilmem ne de yolsuzluk yapmış, bunlar çok saçma şeyler. İstanbul'da büyük bir ekonomi var. Bunu ele geçirmeye çalışıyorlar AK Parti. Gerçek bu yani. Büyük bir rant var. İmamoğlu yapmışsa da cezasını çeksin ama ben inanmıyorum yaptığını. Yapmaları gereken ne biliyor musun? Önce kendilerinden başlasınlar, ondan sonra biz kabul edelim. Önce kendilerinden başlasınlar, sonra sıra bize gelsin, CHP'ye de gelsin. Ama kendileri durduğu müddetçe halk inanmıyor. Kimse inanmıyor yani. Bir şey kısaca böyle bir şey anlatayım yani. Bir mesele anlatayım. Hırsız otobüse biniyor, hırsız. İyi dinle. Hırsız otobüse bindiği zaman hırsız bağırıyor. Arkadaşlar otobüste hırsız var diye. Hırsız kendisi bağırıyor. Adamlar cebine bakıyor. Para nerede diye. Hırsız olan paranın yerini tespit ediyor. Otobüs şoförü oradan bağırıyor. Arkadaşlar hırsız diyen adam hırsızdır.